Oğlum çok kaslıyım bence ben. Spor yeri açayım orada var ya herkesle dövüşeyim oğlum. Bence de öyle yapayım. Heh, tamam açtım. Evet gelin gelin. Benim beni öldürene hiçbir şey lan. Oğlum ne oluyor? Heh, beni öldürene işte on bin T L lan. Ay yirmi bin T L. Ne? yirmi bin T L mi? Seninle dövüşeceğim abi. Tamam gel bakayım. Bak ölürsen benden değil. Tamam abi ya. Zaten cennete gitmek istiyordum. Bak ölürsen vallahi cennete. Neyse ben cehenneme ders giderim. Sen de ce- cennete. Kötülük yaptıysan da cehenneme gidersin ikimiz de. Tamam abi. Ya da ben cehenneme gitmem çünkü yarış bu. Tamam abi. Baş. Aa dur. Köşeleri geç. Aa doğru ya. Hay aklına abi. Tamamdır. üç, iki, bir. Başlasın dövüş. Gel abi. Gel kardeşim. Hmm. Abi sen neymişsin be? E oğlum ne sandın biz bu kaşı bu kasları boşuna mı yaptık? Kaş mı dedin abi sen az önce? Evet ya ka- kas da kaş biraz benziyor birbirine. Hı? Biliyorum abi ben de biraz kaş karıştırıyordum ama neyse. Bu arkadaşlar ben bunu Regions'tan çekiyorum. Mobizen Regions. Yani Mobizen değil de. Şey. Abi kurban olayım beni öldürme abi. Abi. Yo, öldüreceğim. Hani öldürsen benden değil de işte. Benden değil. Seni. Abi sen. Beni öldürürken kendisini öldürdü. Tut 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 Tüt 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 falan filan. İşte işte. Var mı lan benimle dövüşmek için? Abi ben, abi ben, abi ben, abi ben. Yeter oğlum, ben siz ben sizinle başa çıkamam. Yo, çıkarsın abi. Ulan delirtmeyin lan beni. Adam delirtmeyin oğlum. Adamı delirtmeyin ulan. Adamı delirtmeyin ulan. Şimdi siz görürsünüz.
Hadi.
Ulan delirttiniz beni.
Hadi Eymen.
Abi sen neye dönüştün? Harbiden. Ee, galiba ev kadar büyük oldum.
Telefonu bırak. Telefonu bırak. Bir de niye?
Ya anne ya.
Bir de niye?
Ya anne ya. Neyse ben size başa çıkarırım. Ama şimdi. Abi ne olur beni öldürme abi. Ulan camsın lan. Niye geliyorsun oğlum yarışmaya? Abi. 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 Abi ne olur abi. Abi ne olur. Abi. Abi abi. Aa. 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 Siz kaldınız. Sizi de var ya yiyeceğim lan, yiyeceğim yiyeceğim. Ulan yiyorum lan. Şimdi seni yiyeceğim oğlum. Abi yapma abi. Abi gözünü seveyim abi. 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 Abi gözünü yiyeyim abi. Abi gözünü yiyeyim abi. Abi ne olur abi.
Evet, şimdi seni yiyorum ha. Abi senin, abi benim değil abi. Yerim kardeşim. Hop. Aa. Aa. Arkadaşlar bugün size seyirlerimi de göstereceğim bu arada. Söyleyeyim. Spider çocuğu alamıyorum. Only up, set up, skibidi tuvalet, skibidi tuvalet. Creeper sevmiyorum. Geber. Skibidi tuvalet. Creeper sevmiyorum. Geber. Gitme. What a Bu arada arkadaşlar sünnet videosu da bile gelecek. Onu da söyleyeyim. Hadi görüşürüz.